Öncelikle herkese merhaba, hoş geldiniz. Adım Ali Turgut Işık. Sunuma başlamadan önce bugün 10 Kasım olması sebebiyle öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü sebebiyle kendisini saygı ve rahmetle anıyorum. Sözlerime onunla başlamak istiyorum. Sonrasında firma sunumumuza geçecek olursak, biz ANDASİS Elektronik olarak 2016 yılında kurulmuş ve şu anda Teknopark İstanbul'da faaliyet gösteren, haberleşme dikeyinde uzmanlaşmış bir gömülü sistem tasarımı yapan firmayız. Burada ürünlerimizin aslında temel olarak hangi alanlarda ürünlerimiz mevcut, hangi alanlarda tasarımlar yapıyoruz, bunlarla ilgili bilgiler mevcut. Biz kablolu haberleşme sektöründe Ethernet anahtarlayıcılar üzerinde uzmanlaşmış bir ekip olarak hem Ethernet anahtarlayıcılar hem de router seviyesinde, katman 3 seviyesinde Ethernet yönlendiriciler, daha temel seviyede bakır fiber medya çevirici ürünleri, kablosuz alanda da birçok farklı ürün yelpazesine sahip bir firmayız. Özellikle ürünlerimiz ürün aileleri şekilde tasarlandığı için birçok farklı perspektifte çözüm sunabiliyoruz. 8, 12, 16, 24, 48 portlu Ethernet switchlerimiz hem Fast Ethernet hem Gigabit Ethernet hem de uplink'te 10 giga arayüzleri olarak çalışabilmektelerdir. Ürünlerimizin hem endüstriyel hem ticari hem askeri versiyonları mevcuttur. Ürünlerimizin tamamında PoE, PoE Plus ve Powered Device dediğimiz opsiyonları mevcuttur. Ürünlerimizin tamamında yine PTP Sync dediğimiz 5G ile birlikte hayatımıza girecek olan zaman senkronizasyonları seçenekleri mevcuttur. Bunun yanında dediğim gibi yani hem kablolu hem kablosuz alanda birçok farklı ister ya da probleme yönelik olarak tasarladığımız ve ürettiğimiz ürünlerimiz mevcut. Burası bizim ana ofisimiz. Aynı zamanda bir firma sunumumuzla, firma videomuzla birlikte var olan bir yapıya sahip burası ama video şu anda hazır olmadı, burada olmadığı için burayı atlıyorum. Bu slide aslında temelde Andasis'in nasıl bir firma olduğunu anlatan ve burada bizim nasıl ürünler, hangi ürünlere sahip olduğumuz, ne gibi yetkinliklere sahip olduğumuzu anlatan bir slide. Biz sunumun başında da söylediğim gibi bir gömülü sistem tasarımı yapan bir firmayız. İster isterden, ister fikirden ya da ister bir problemden yola çıkarak boş bir kağıt üzerinden başlayıp nihai ürün seviyesine kadar olan bütün aşamaları kendi firma bünyemizde tasarlayarak Ürünler ortaya koyan, çözümler ortaya koyan bir yapıya sahibiz. Yazılım tasarımı anlamında çok ciddi bir yetkinliğe sahip olan ekibimiz ağırlıklı olarak işte Linux işletim sistemi üzerine çalışıyor ama daha önceden çalışılmış işte VxWorks Integrity gibi birçok farklı işletim sistemi üzerinde de çalışmalar yapılmış durumda. Donanım tasarımı olarak da biz yüksek hızlı, yüksek yoğunluklu, çok katmanlı PCB tasarımları gerçekleştiriyoruz. Bu PCB tasarımlarının tamamını biz kendi bünyemize gerçekleştiriyoruz. Yani şema çiziminden PCB çizimine, stack-up oluşturulmasından işte empedans matchinglerine kadar birçok farklı kontrollerin tamamını biz gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında dediğim gibi yani boş kağıttan nihai ürüne kadar olan bütün aşamaların tamamını firma bünyesinde biz tasarlıyoruz. Bu sebeple burada her seviyede yazılım geliştirebiliyoruz. Bütün yazılımlarımız açık kaynak kodludur. Müdahale edemediğimiz kapalı kaynak kodlu yazılımlar asla kullanmayız. Bu sebeple bu yazılımların tamamına milli yazılımlar diyebiliriz. Bunun dışında donanım tasarımı anlamında da bütün donanımlarımızı, mekaniklerimizi, kablajlarımızı yine firma bünyesinde kendi uzman tasarım ekiplerimiz tasarlamaktadır. Daha sonra üretimlerini gerçekleştirdiğimiz ürünler de müşteriye sunulmaktadır. Burada yine az önce bahsettiğim gibi yani boot seviyesinden file sistem seviyesine, işte network stack seviyesine kadar birçok farklı seviyede kod geliştirmeler, yazılım geliştirmeler yapabiliyoruz. Artık kendi bir ANDASİS middleware'imiz oluşmuş durumda burada ve o middleware üzerinden birçok farklı Ethernet protokolleri ya da kablosuz haberleşme protokollerinin geliştirmelerini bunların üzerinden yapıyoruz ve bunların üzerinden geliştiriyoruz. Ürünlerimiz için şunu söyleyebiliriz. Yani piyasada bulunan global rakiplerimiz olan firmaların bütün protokollerini tamamını destekleyebilir seviyedeyiz. Bunların birçoğu hali hazırda çalışmış, çalışır ve doğrulanmış durumda olduğu gibi bazılarında geliştirilmesi devam ediyor. Burada da şunu belirtmem gerekiyor. Biz IEEE'nin belirlediği uluslararası standartlarda protokoller geliştiriyoruz. Yani siz Andasis'e özel bir DHCP ya da Andasis'e özel bir VLAN protokolü bulamazsınız. Standart, uluslararası standart ne diyorsa, global rakiplerimiz ne şekilde bu ürünlerin çözümlerini sunuyorsa biz de aynı şekilde bu protokolleri, bu çözümleri sunuyoruz. Bahsettiğim gibi biz hem askeri hem de endüstriyel standartlara cihazlar tasarlıyoruz. Bizim ürünlerimiz Ağırlıklı olarak eksi 40 artı 70 sıcaklık derecelerinde ağır çevre koşulları şartlarında çalışabilen ürünler. Bunun dışında tabii ekstrem şartlarda eksi 55 artı 105 çalışma sıcaklığına sahip yüksek G, X, Y, Z titreşim testlerinden başarılı geçmiş, düşme, darbe, nem gibi böyle çok yoğun, çok zorlu koşullarda çalışabilen ve bu testleri başarılı şekilde tamamlanmış ürünlerimiz mevcut. Bu ürünler aynı zamanda sızdırmazlık seviyesi olarak hem toz ve hem su sızdırmazlık seviyelerinde IP67 seviyesine sahip. Hem çevre koşulları hem de EMI EMC anlamında MIL-STD standartları çerçevesinde ürünlerimizin tamamı akredite laboratuvarlarda doğrulanmış durumda. Bahsettiğimiz Ethernet anahtarlayıcı ailemiz 8, 12, 24 ve 48 portlu şeklinde bir ürün ailesine sahip. Burada farklı opsiyonlarla birlikte 100'e yakın ürünümüz bulunmaktadır. Bu ürünlerin hepsinde POYA Plus opsiyonu mevcuttur. Bu ürünlerimizin tamamı az önce bahsettiğim gibi yazılım, donanım, mekanik tasarımı şirket bünyemizde uzman tasarım ekipleri tarafından yapılmıştır. Tüm konfigürasyonlarımız hem askeri hem ticari ve endüstriyel seviyede bulunmaktadır. Burada OpenFlow desteği mevcut, 61850 protokol desteği mevcut, SynKey PTP desteği mevcut dediğim gibi ve burada hani diğer bütün o işte Ring gibi, COS gibi özel koruma, özel network koruyucu protokollerin tamamı da ürünlerimizde mevcut. Burada yine bahsettiğim gibi sol tarafta 8 portlu bir ticari ürün görüyorsunuz. Ortada 8 portlu bir askeri ürün görüyorsunuz. Sağ tarafta ise yine 48 portlu bir ticari ürün görüyorsunuz. Bu ürünlerin tamamının tekrar etmek istiyorum burada. Çünkü bu konu bizim için gerçekten önemli. Bazen içi boşaltılıyor. Tüm tasarımları ANDASİS bünyesinde geliştiriyor ve tamamıyla milli tasarımlar diyebiliriz bu ürünler için. Bu ürünlerin aynı zamanda yönlendirici katman 3 seviyesinde, Layer 3 seviyesinde olan ürünlerimiz de mevcut. Aynı ürünlerin tamamının Layer 3 seviyesinde, katman 3 seviyesinde versiyonları da mevcut. Bunların tamamında da static routing dediğimiz gibi işte diğer yönlendirme protokollerinin tamamı bu ürünlerin içerisinde işte BGP gibi, diğer birçok protokol gibi birçok Layer 3 protokolü de bu ürünlerin içerisinde mevcut. Bu ürünleri aynı zamanda biz işte 3U VPX formatında da üretebiliyoruz. Yani tasarımların tamamı bize ait olduğu için burada her anlamda gördüğünüz ürünleri farklı formasyonlarda, farklı standartlarda, farklı isterlerde tasarlayıp çeşitlendirebiliyoruz. Bu ürün de yine 3U VPX formatında tasarlanmış bir cep telefonu büyüklüğünde, bir iPhone büyüklüğünde olan bir 16 portlu bir switch aslında bu. Katman 2'de çalışan 3U VPX arayüzüne sahip Eksi 40 artı 70 çalışabilen, hatta eksi 55 artı 85 depolama seviyelerine sahip. Tamamıyla bizim tasarımımız olan, yazılım donanım olarak bizim elimizden geçmiş olan bir ürün. Dediğim gibi yani cep telefonu formatında 16 portlu bir switch olarak bu ürünü düşünebilirsiniz. Daha basit seviyede biz aynı zamanda bakır fiber çevirici ailesi de geliştirmiş durumdayız. Burada bir bakır bir fiber, bir bakır, iki bakır bir fiber ve dört bakır bir fiber olmak üzere tamamında Fast Ethernet ve Gigabit Ethernet opsiyonları olacak şekilde, 4 portlu ürünümüzde de PoE opsiyonu olacak şekilde unmanaged, yönetilebilir olmayan bir basic bakır fiber dönüştürücü. Aslında 4+1'i siz 4 bakır bir fiber unmanaged bir switch olarak da düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bu ürün de yine bizim tarafımızdan tasarlanmış ve şu an sahada 15 bine yakın şekilde bulunan bir savunma sanayi firmamızın projesine dahil olmuş ve sahada 15 bine yakın ürün olup 2,5-3 yıldır da başarılı şekilde çalışan bir ürün bunlar da. Biz kablolu tarafın yanında aynı zamanda kablosuz tarafta da ciddi anlamda çalışmalar yürüten, projeler geliştiren, ürünler tasarlayan bir firmayız. Ağırlıklı olarak 5G tarafına öncelik verdiğimiz projelerimiz mevcut. Yani burada hem Wi-Fi olsun, hem LTE olsun, hem de hücresel tarafta olsun, kablolu taraf olduğu gibi kablosuz tarafta da ciddi bir envantere sahibiz. Burada da hem özellikle mesh altyapılı birçok farklı ürün ve proje geliştiriyoruz, geliştirmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi yani kablolu tarafta olduğu gibi kablosuz tarafta da hem IoT, hem LTE, hem Wi-Fi hem de hücresel tarafta ciddi bir ürün gamımız mevcut. Bunların da tamamı yine donanım, yazılım, mekanik olarak bizim bünyemizde geliştirilmiş durumda. Az önce bahsettiğim ürünlerimizin sadece donanım ve yazılım tarafını değil, aynı zamanda yönetim yazılım geliştirmelerini de şirket bünyesinde gerçekleştiriyoruz. Bir ANDASİS ağ yönetim yazılımıyla siz sadece ANDASİS değil, SNMP tarafından sorgulama yapabildiğiniz bütün network ürünlerinin yönetimlerini, sorgulamalarını, konfigürasyonlarını bu software ile geliştirebiliyorsunuz. Bu software aynı zamanda kendisi belli öğrenme metotları geliştirerek sisteminizde oluşabilecek hataları ya da oluşan hataları size öngörüsel olarak kendisi görüp bunu bildirebiliyor. Bu software aynı zamanda dediğimiz gibi yani self konfigürasyon, self optimizasyon ve kendi kendine iyileşme seçenekleriyle bu network'te bulunacak, daha sonradan daha iyileşmesini sağlayacak, daha ileri götürmesini sağlayacak bir altyapıya sahip.
Son olarak biz hep az önce haberleşme ürünlerinden, Ethernet anahtarlardan, routerlardan, kablosuz haberleşme ürünlerinden bahsettim ama temelde söylediğim gibi biz bir gömülü sistem tasarımcısıyız. İçinde akıl olan, mikro işlemci olan, DSP olan, mikrocontroller olan her şeyi tasarlayabilir. Bunların geliştirmesini yapabilir yetkinliğe sahip bir firmayız. Bu da bizim terminal dediğimiz bir ailemizin bir ürünü. Burada 5 inç bir dokunmatik ekrana sahip olan askeri bir ürün mevcut. Yani normalde bütün askeri projelerde kapasitif, rezistif touch paneller kullanılırken siz kendi telefonlarınızda, cep telefonlarımızda yapabildiğimiz o ince nüans büyütebilir ekranda bir kapasitif touch panelle önüne kendimizin tasarladığı bir mesh yapıyla EMI EMC korumasını sağlayan, dokunmatiği sağlayan bir mesh kapasitif ekran tasarımı ile biz askeri standartlarda bir terminal birimi oluşturabildik. Bu gördüğünüz ürünler dediğim gibi savunma sanayi firmalarımız tarafından başarıyla kullanılan ve seri üretime başarılı şekilde aktarılmış, sahada rüştünü ispat etmiş ürünler. Biz Aselsan stratejik ortaklarından biriyiz. Birçok savunma sanayi firmasıyla çalışan bir yapıya sahibiz ama aynı zamanda hem otomotiv firmalarıyla hem de birçok farklı ticari projeyle de sahada ürünleri olan ve bu ürünlerle hayatına devam eden bir yapıya sahibiz.